Selamlar, Sosyolink'e hoş geldiniz. Ben Barış Esmer. Bugün konuğum Sinan Yıldırmaz, İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünden e, siyasi tarihçi. E, selamlar Sinan, hoş geldin.
Selamlar Barış, nasılsın?
Teşekkür ederim. E, evde e, delirmemek için uğraşıyoruz aslında. Onun için de kendimize iş çıkartıyoruz. E, davetimi kabul edip geldiğin için sana teşekkür ediyorum ama zaten yapacak çok fazla bir işin de yoktu herhalde evde.
Yani bir yandan çok fazla iş var, bir yandan da gerçekten çok fazla iş yok gibi. Çünkü evde olduğumuz için dışarı çıkamıyoruz. Tabii ki dışarıdaki işlerimizi halledemiyoruz. Ama dışarıda yapmamız gereken birçok işi evden yapmak zorunda kalıyoruz. Örneğin eğitim meselesini uzaktan eğitimi aldık. Hem kendimiz için bir uzaktan eğitim süreci başlatıyoruz. Hem de evdeki çocuğumuz için de onun uzaktan eğitimini halletmeye çalışıyoruz. O yüzden işler biraz daha aslında yoğunlaşıyor. Daha doğrusu farklılaşıyor. Normalde olduğundan daha farklı bir rutine giriyor.
Doğru. Doğru. Peki hocam, herkes birbirine diyor ki tarihi günlerden geçiyoruz. Hazır bir tarihçiyi bulmuşken bu soruyu sormadan duramayacağım. Gerçekten tarihi günlerden mi geçiyoruz? Yani bir günün tarihi olması için bir ölçü var mıdır? Nasıl karar verilir bu günlerin tarihi günler olup olmadığına?
Tabii ona karar veren bir otorite yok aslında ama tarihi günler kendi kendine, kendi kendisini tarihi yapıyor büyük ölçüde. Ya da bunu daha sonradan tarihçiler ve işte geçmişi değerlendiren insanlar oturup neyin daha önemli olduğunu söyleyebilecek bir teorik açılımla bunu yapabiliyorlar. Bugünler, daha doğrusu işte geçmişe baktım, geleceğe gittiğimizde bugüne doğru bakacak olan tarihçinin bugünleri tarihi günler olarak değerlendirmesinin birçok kıstası var elbette. Bunlardan en önemlisi de toplumun büyük kesimini, geniş kesimlerini etkilemiş, onlara, onların hayatında büyük bir dönüşüme yol açmış bir ana karşılık gelmesiyle ilişkili. Bu toplumsal etkinin genişliği elbette ki bu içinde yaşadığımız dönemleri tarihi günler haline. Bugünleri yaşayan, deneyimleyen bizler bu anlara ilişkin olabildiğince çok belge, bilgi, deneyim aktarabilir, bunları kayıt, kayıt altına alabilirsek gelecekteki tarihçilerin o kadar elini kuvvetlendirmiş, bugünü değerlendirmelerini daha kolaylaştırmış oluruz. Çünkü bizim için önemli olan insanların, bireylerin bu kolektif tarihi anlarda o tarihi dönemleri nasıl deneyimledikleri, nasıl yaşadıklarını anlayabilmek, anlamlandırabilmek. Yoksa olay sadece kuru kuru bir İşte olay şöyle oldu, böyle bir mikrop yayıldı, insanlar evlere tıkılmak zorunda kaldı, işler, ekonomi şöyle dönüştü gibi bir anlatıma varıyor. Ama onun dışında e, bireyler neler yaptı, evlerde nasıl yaşadılar, e, aile nasıl etkilendi, e, kişisel bunalımlar, psikoloji vesaire bundan nasıl etkilendi, siyaset nasıl etkilendi gibi e, sonuçları görebilmemiz, değerlendirebilmemiz için olabildiğince fazla veriye ihtiyacımız olacak. Biz de e, evde kaldığımız sürede herhalde bunu boş durmayıp oldukça fazla veri.
Toplamaya çalışıyoruz.
Evet.
<laughs> Peki aklıma hemen başka bir klişe geliyor. O da e, sürekli söylenip duran, durulan şey vardır ya, tarih tekerrürden ibarettir. Gerçekten öyle midir? Tarih tekerrür edip durur ve biz bir seyirci olarak tarihin sürekli kendini yinelemesini mi izleriz?
Elbette yani bu bireylerin, kişilerin aklında böyle bir geçmişe baktığımızda aa çok benziyor bugüne, aa işte gerçekten de tarihte olan olaylarla bugün yaşananlar birbirinden çok da farklı değil gibi bir e, algıyı e, ortaya çıkarabiliyor. Çünkü bunun en temel sebebi e, bu tarihi yaratan insanlarla bugünü yaratan insanların aynı insanlar olması. Daha doğrusu bütünlüklü bir şekilde baktığımızda hepimiz insanız. Yani insanın kendi varoluşundan kaynaklı bir döngüsellik e, var. Bazı olaylara, e, bazı e, vakalara benzer tepkiler veriyor. E, bunu e, analiz ederken zaten işte siyaset bilimciler e, sistematik bir bütünlük içinde tanımlamaya çalışıyorlar ve böylece işte ideolojiler dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Siyasal sistemler dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Tarihçiler de bunların bu anlarda, yani siyasal sistemlerin ve ideolojilerin e, nasıl hareket ettiği üzerinden o geçmişteki e, durumları değerlendirebiliyor. Böylece e, o siyasal sistemler, ideolojiler günümüzde tekrar karşımıza çıktığında aslında iş biraz tekrar ediyormuş gibi bize geliyor. Aslında o sistematik e, ideolojinin, siyasal sistemin e, benzer davranmasıyla e, kaynaklı, benzer davranmasından kaynaklı bir e, görüntü. E, tabii ki hiçbir zaman, hiçbir zaman aynı e, olmuyor. Hiçbir zaman e, tarih eskiden yaşandığı gibi tekrar etmiyor. E, çünkü üzerinden geçen bir zaman var. Zaman her şeyi değiştiriyor. E, siyasal e, durumu da, toplumsal yaşamı da, bireylerin kendi verdiği tepkileri ve e, yaşam tarzını da değiştiriyor. Ve onun, onun için de e, her zaman, her e, e, tarihi tekerrür etmiş gibi gördüğümüz anlarda bile farklı sonuçların beklenebilir olduğunu e, dikkate almamız gerekiyor.
Yani aslında tarih kendini tekerrür etmiyor ama benzer hadiseler başımıza tekrar tekrar geliyor. Biz eğer onlarla ilgili eski deneyimlerimizden bir ders alıp farklı bir yönelim yapmazsak o zaman aslında aynı şeyleri tekrardan yaşıyoruz. Yani tarihin tekerrür edip etmemesi aslında birazcık bizim elimizde mi? Böyle diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Yani daha doğrusu işte Marx'ın o meşhur sözü vardır. Ee, bir olay ilk yaşandığında trajedi ikinci tekrar ettiğinde komediye dönüşür diye söylediği. İşte bunu tekrar yaşandığı zaman benzer trajedik sonuçlara ulaşmasını engellemek bireylerin, sınıfların, toplumsal kesimlerin kendi elinde. Çünkü siyasal iktidarlar, siyasal sistem, ideolojiler genelde kendi bildikleri şekilde davranmayı, kendi bildikleri yöntemlerle cevap vermeyi tercih ederler. Çünkü daha kolaydır, daha güvenlidir. Bunun karşısında kitlelerin de, insanların da benzer tepkiler verebileceğini her zaman düşünerek bunu yaparlar ama kitleler buna her zaman aynı cevabı vermezler. Vermedikleri için de tarih dinamik bir şekilde farklı sonuçlar ortaya çıkarabilir. Bunu trajedi, komedi halinde devam ettirmemek bu anlamda bireylerin ve sınıfların, grupların, toplumun bütün büyük kesimlerinin işi haline gelecek.
Peki bugün yaşadığımızın bir trajedi mi yoksa bir komedi mi olduğunu anlamak için birlikte bir egzersiz yapmaya çalışmaya davet ediyorum seni.
Hı hı.
Ee, biliyorsun bin dokuz yüz on sekiz yirmi arasında dünyanın tarihte e, kayıtlı en büyük salgın hastalığı yaşanıyor. İsmine de İspanyol gribi deniyor. Ee, İspanyol gribinin on sekiz ayda elli milyonla yüz milyon arasında insan öldürdüğü tahmin ediliyor.
Hı.
Ee, öldürme oranı yüzde on beş, oldukça yüksek. Ee, ilk vaka Amerika'nın New Mexico e, eyaletinde ortaya çıkıyor. E, bütün dünyaya yayılıyor ve o kadar ki Osmanlı bile aslında e, İspanyol gribinden etkileniyor. E, şimdi eğer İspanyol gribinin öncesindeki tarihsel resmi, sırasında nasıl e, ele alındığını ve nasıl bununla baş edilmeye çalıştığını, nasıl bir bedel ödendiğini ve sonrasında dünyayı nasıl değiştirdiğini anlayabilirsek, o zaman o trajediden bugün artık bir komediye döndük mü, yoksa oradan gerekli dersleri aldık ve bugün dersine iyi çalışmış bir e, dünya olarak mı e, işlevimizi yerine getiriyoruz? Belki bunu e, tartmamız daha kolay olabilir. E, nereden başlayalım? İstersen bin dokuz yüz on sekiz ve öncesindeki dünyanın resmini şöyle kabaca bir çizelim. Zannediyorum dünya Birinci Dünya Savaşı'na doğru e, hızla gidiyor.
Şöyle, e, yani Birinci Dünya Savaşı'na doğru hızla gidiyor. Tabii on dokuzuncu yüzyıl aslında e, bilimler çağı bir yandan da. Hem e, otoriter rejimlerin, otoriter bir devlet düzeninin e, kendini e, yerleşik hale getirdiği bir e, dönem. Hem ulus devlet dediğimiz şeyin yerleşikleştiği bir dönem. Ama aynı zamanda da bilimler çağı. Yani e, işte çeşitli düzeylerde mikrobiyolojik canlıların keşfedildiği, buna ilişkin aşıların, ilaçların geliştirildiği, kimyanın geliştiği ve bununla toplumun sağlığının önemli bir düzeyde değerlendirilmeye, tartışıldığı anlara denk düşüyor Birinci Dünya Savaşı öncesi dönem. Uzun süreli bir göreli barış dönemi de olduğu için, yani yaklaşık işte bin sekiz yüz on beş bin dokuz yüz on dört arasında böyle yüz yıla yayılan çatışmalı ama çok yaygın olmayan bir savaş dönemi de olduğu için daha evet, evet yani bir yandan soğuk bir savaş var hali, aslında çatışmalar var, kendi iç ayaklanmalar vesaire var.
Aynı şimdiki gibi aslında. Aynı şimdiki gibi.
Ama bir yandan da böyle devletlerin daha önceden karşı karşıya geldiği işte otuz yıl savaşı, seksen yıl savaşı vesaire gibi e, savaşlar e, yok. O uzun sürede var olan dil savaşları vesaire yok. E, ve bu toplumun daha kendi içine dönerek bilimsel araştırmalar, işte sanayi atılımları, işte kapitalizmin en yaygın üretim sürecine girdiği bir aşamayı ortaya çıkarıyor. Birinci Dünya Savaşı bunların hepsini engelleyecek. Yani hem bilimsel gelişmeyi hem sanayi atılımlarını vesaire farklı bir boyuta taşıyacak. Hepsi sanayi, savaş endeksli olacak. Ve savaş endeksli olduğu için de çok farklı sonuçlara yol açacak. Mesela geçenlerde okuduğum bir çalışmada şunu yazıyordu. İspanyol gribiyle savaşın ilişkisi nasıl tanımlanabilir diye. Daha önceden bu Darwin'in doğal seçilim vesaire meselesi üzerine düşündüğümüzde hep şöyle bir şey vardır. Yani sağlıklı insanlar işleri, güçleri idare ederler ve salgının işte dışarıda yayılmasını engellerler. Çünkü sağlıksız olanlar hastanelerde veya işte karantina altında tutulduğu için bu sefer şey yayılmaz. Söyleyin, salgın yayılmaz. Ama Birinci Dünya Savaşı'nda bunun tam tersi olacak. Sağlıklı insanlar cephede olacaklar ve ölecekler. Sağlıksız insanlar hastanelere ve tekrar toplumun içerisine gönderilecekler. Ve savaş sırasındaki o aşırı hijyen yoksunu ortam düşünüldüğünde işte siperler, oradaki işte fareler, lağım vesaire her türlü işte toplu yaşamadan kaynaklı çöpler vesaire e, tamamen mikropların üremesine uygun bir ortam sağlayacak aslında. Ve e, tam tersi bir sonuca yol açacak. Yani Darwin'in doğal seçilimi, işte sağlıklı olan e, daha yaşar veya işte e, hastalıklı olan evde kendini yok eder ya da işte sonlanır hali tersine dönecek. Hastalıklı olan toplumun içerisine salınacak, e, sağlıklı olan savaşta ölecek. Ve bunun sonucu daha da yıkıcı hale gelecek. Yani bu insanlar savaştan kaynaklı olduğunu düşündüğümüz, henüz tam olarak nereden çıktığını tam bilemediğimiz, örneğin işte New Mexico deniyor, İşte Çin diyen var yine, Avustralya diyen bile var şey açısından, bu İspanyol gribinin nereden çıktığını kaynaklı teorilerde. Ama toplumun içerisinde hızla yayılmasında bu sağlıksız bireylerin, yani mikrobu kapmış olan bireylerin savaştan uzaklaşarak topluma karışmasının çok büyük etkisi olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden karantinanın farklı, yani savaş nedeniyle farklı uygulanmış olması bu şeye e, e, epideminin yaygınlaşmasına çok büyük etken olacak. Tersine bir etken olacak.
Peki bin dokuz yüz on sekizden sonra aslında, yani savaş bittikten sonra salgının yaygınlaştığını görüyoruz.
Hı
Burada e, günün koşullarını düşündüğümüzde şöyle bir durum yok mu? Aslında e, ulaşım imkanları bugün olduğu gibi yaygın ve ucuz ve kolay kullanımlı değil. Ulaşmak bir yerden bir yere çok zor. Mesela kıta değiştirmek neredeyse imkansız. Ancak büyük gemilerle e, kıta değiştirme, o da e, haftalar belki aylar süren yolculuklarla mümkün oluyor.
hı.
E, dolayısıyla bin dokuz yüz on sekizde savaş bittikten sonra e, hastalıkla bir şekilde temas etmiş, enfekte olmuş askerlerin ülkelerine dağılması yöntemiyle zannediyorum e, salgın çok daha geniş boyutlarda dünya üzerinde bir egemenlik kuruyor.
Evet.
Aslında bunu bugünle benzeştirmeye çalışırsak eğer, aynı az önce söylediğin gibi, yani bin dokuz yüz on sekiz öncesindeki yüz yılın insanlığın ve kapitalizmin belki de en üretken e, refah dönemlerinden bir tanesinden geçtiğini, e, bugün de yine e, bin dokuz yüz yirmiden sonra arada bir İkinci Dünya Savaşı kesintisine uğramasına rağmen insanlığın aslında son yüz yılda gerçekten bundan önceki gelişiminin kat be kat aştığı bir e, üretim, toplumsal ilişki ve e, teknolojik e, yenilikler çağına girdiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani iki dönem arasında bir takım benzerlikler kurabiliriz. Aynı zamanda askerlerin e, hastalığı taşıma yöntemi e, Birinci Dünya Savaşı sonrasında bugün e, yolcuların turistik ve iş için yapıla, yapılan yolculukların virüsü taşımasıyla da yine benzerlik gösteriyor, değil mi?
Evet, benzerlik gösteriyor elbette. Ee, tabii yani yaygınlık düzeyi karşılaştırılamaz. Yani o işte bin dokuz yüz on sekizdeki ulaşım imkanlarıyla bugün ulaşım imkanları birbirleriyle kıyas kabul etmez. Ee, çok daha sınırlı bir e, e, ulaşım var. Ama e, mesele şu, mesela diyelim bir bugünkü turistik veya e, işte iş seyahatlerinden dönen insanlar daha sınırlı bir kesimle temas edebiliyor aslında bakarsanız, kendi aileleri. Ama savaş çok daha yaygın bir faaliyet ve döndükleri zaman hatta uluslararası faaliyet çok daha etkin. Yani döndüklerinde işte ne bileyim Latin Amerika'ya, Amerika'ya, Avustralya'ya, Afrika'ya çok daha rahat taşıyabiliyor bu askerler. Çünkü çok daha ne bileyim işte bir vagon dolusu askeri işte yüz farklı aileye göndermiş oluyorsun. yüz farklı coğrafyada.
Ve bu bir anda inanılmaz bir yaygınlığa kavuşturabiliyor meseleyi. Bir de yani insanların savaş döneminde besine ulaşması, yani beslenme güçlüğü çekmesini e, düşünürsek e, bu tür salgınlara karşı vücudun direncinin de çok daha azaldığını ve yaygınlaşmasının çok daha kolay olduğunu görüyoruz. Ee, çok ilginç bir şekilde e, bu savaş, bu hani tarihsel bir e, olaydan bahsediyoruz ya, yani İspanyol gribi. İspanyol gribini konuşmamız bizim çok daha yakın zamanlara denk düşüyor. Yani ne diyelim bin dokuz yüzlerin sonlarına doğru, yirminci yüzyılın sonlarına doğru tekrar hatırlanan bir şey haline geliyor İspanyol gribi. Ondan önce çok da hatırlanan, bilinen bir tarihsel durum değil. Daha bireysel yaşanmış bir tarihsel durum aslında sorarsan, bakarsan. Mesela yine bir okuduğum kaynakta şundan bahsediyordu. Ee, toplam ölüm üzerinden bakıldığında Birinci Dünya Savaşı'ndan kat kat fazla, hatta Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan da toplamından da daha fazla olan bir ölüme sahip.
Evet.
Çünkü en muhafazakar yorum elli milyon kişiden bahsediyor. Bunun işte yüz milyona falan çıktığından da bahseden var. Ama hiçbir yerde bir İspanyol gribi anıtı yok. Ya da İspanyol gribiyle ilgili bir anma günleri yaşanmıyor.
Hmm.
Ee, tarihte hatırlanan bir şey haline gelmemiş. İşin en ilginç kısımlarından bir tanesi belki de bu. Daha e, kolektif bir ölümle tanımlanan, işte bir kimlik yaratan e, bir e, tarihsel o, o, olay olmasının ötesinde bir anlamı var. Daha bireysel yaşanmış bir e, olgu ve insanların buna karşı verdikleri tepkiler de daha sınırlı kalmış bu anlamda. Yani kendi kimliklerinin bir parçası haline getirmemişler.
Bu çok enteresan çünkü elli ile yüz milyon arasında insanın ölümünden bahsediyoruz.
Yani, evet. Evet.
Yani gerçi bu, rak-, bu aralık da bana çok garip geliyor. Yani elli ile yüz milyon gibi bir aralık hani tarihsel pencereden baktığımızda kabul edilebilir bir hata aralığı değil yani. Arada elli milyon fark var.
O zaman için öyle. <laughs>
Ee, o dönemin vakanüvisleri çok da iyi kayıt tutmamışlar gibi gözüküyor aslına bakarsan.
Evet. Çünkü bilgi gizlemek temel orada.
Ee, ama
Yani bilgiyi gizlemek e, çok da fazla güçsüz olduğunu ortaya çıkarmamak istiyor devletler. E, bu yüzden de zaten hani isminin İspanyol gribi olması da bundan kaynaklı biliyorsun. İşte çok bilinen bir gerçek artık. E, çünkü yani işte İspanya tarafsız bir ülke ve e, diğer ülkeler bu tür bir e, hastalığın kendilerinde yayıldığını söylemek istemiyor. Ama İspanya'daki özgür basın bunu gün be gün kayıt altına alıyor ve İspanya'nın üzerine kalıyor aslında bir ölçüde. O yüzden de rakamların tam olarak işte elli yüz milyon veya daha fazlası olup olmadığını bilmemizin en temel sebebi bunun bir kaydının doğru düzgün tutulmamış olması. İnsanların neden öldüğünün, nasıl öldüğünün çok da işte sansür, o dönemdeki savaş sonu durumuyla ilişkili boyutu belirliyor. O yüzden bilmiyoruz aslında.
Peki toplumsal hafızada böylesine bir yer edinmemiş olmasının sebebi de e, biraz mesela sağlık hizmetlerinin bir kamu hizmeti olarak e, devletin görevi olduğuna dair bilinçteki gerilik e, ya da orta çağdan çıkmış bir toplum en yine de nereden bakarsan bak e, hastalığın Allah'tan, Tanrı'dan gelen bir şey olduğunu, bir bireysel e, cezalandırma hatta olduğunu, olabileceğini varsayan bir e, toplum resmi içerisinde bunun çok da fazla devletle, iktidarla, otoriteyle, kamuyla ilişkilendirilmemiş olması ve bu bizim başımıza geldi, bizim çocuklarımız öldü, bizim eşlerimiz öldü e, gibi bir algı mı acaba olmuş? Biraz spekülatif bir şey söylediğimi biliyorum ama sadece dönemi anlamak için e, fikir egzersizi yapmaya çalışıyorum.
Böyle yaşanan yerler var. Daha doğrusu genel anlamda böyle yaşanıyor. Daha bireysel, daha içe kapanık bir çözüm bulmaya çalışıyorlar. Yani ne bileyim işte devletin yaygın bir kamu sağlığı programı gelişkin değil. Başlıyor aslında on dokuzuncu yüzyıl sonu itibariyle bu tür toplum halk sağlığı meselelerine ilgi başlıyor ama tabii savaş bunu başka bir boyuta taşıyacak ve savaş sonrasındaki ekonomik yıkım, toplumsal yıkım da bunun hemen tedavi edilebileceğini ya da işte bunun kontrol edebilmesini de çok mümkün kılmıyor devletlerin gücü anlamında. O yüzden de herkes kendi kaderine ya da kendi çözümüne ulaşmaya çalışıyor. Bu da bireysel bir işte çözümsüzlük, bireysel başarısızlıklar hikayesi olarak algılanmasına yol açıyor. Ama kitlesel ölüm o kadar fazla ki yani tam da böyle büyük savaş dönemlerinde karşımıza çıkan mesela yetimhaneler oluyor, ortaya çıkıyor. Mesela işte ne diyeyim, savaşta annesini babasını kaybetmiş olan çocukların daha sonradan devlet veya çeşitli kurumlarca bakıldığı kurumlara benzer şekilde annesi babası gripte ölmüş olan çocukların yaşadığı yetimhaneler ortaya çıkıyor bu dönemde. Ve bu bir yeni nesli ortaya çıkıyor. Yani işte savaş yetimleri değil, grip yetimleri, hastalık yetimleri gibi bir nesil de var bununla bağlantılı.
Böyle bir şey var mı gerçekten?
Var, var, evet. Yani Amerika'da özellikle yani.
Bugün olması da ne kadar olası farkındayız değil mi?
Tabii, tabii. Çünkü gençlerin daha fazla bundan hani bağışıklık olduğu ve yaşlıların daha fazla bundan etkilenebileceği söyleniyor. Ve böylece aslında bir ebeveyn kıyımı söz konusu bile olabilir tabii ki.
Ee, yine çok ilginç bir noktaya geldik bence. Çünkü aslında bugün karşı karşıya olduğumuz şeyin e, bir trajedi mi yoksa bir komedi mi olduğu ile ilgili karar noktalarından bir tanesi bu. Yani bundan tam yüz yıl önce dünya küresel çapta etkili olan ve elli ile yüz milyon arasında insanı öldüren bir salgın karşısında E, bu salgından devletlerin, otoritenin, kamunun sorumlu tutulmadığı, e, yaygın, ulaşılabilir, kaliteli sağlık hizmetinin olmadığı ve talep dahi edilmediği, belki akla dahi gelmediği bir ortamdan bundan yüz yıl sonra aslında bunların neredeyse hangi ülkede yaşıyor olursa olsun, hangi kültüre ait olursa olsun standart olarak, bir hayat standardı olarak herkesin e, sağlık hizmetlerine ulaşmakta, e, halk sağlığından devletin ve e, kurumsal yapının e, sorumlu olduğunu kabul etmekte anlaştığı, uzlaştığı bir noktada bugün yine görüyoruz ki sağlık hizmetleri yetersiz kalıyor. Bugün yine görüyoruz ki kamu üzerine düşen görevi yeterince yerine getiremiyor. Ee, peki daha önce bu bireysellikle ve işte Tanrı'dan gelen bir e, bireysel ceza olarak algılanarak e, belki aşılmıştı bu problem. Ve kapitalizm kendisini salgın sonrasında tekrardan var etmeye, bir takım e, tavizler vererek halk için kamu sağlığı yatırımları yapmaya ama kendisini yine var edip serpilip çoğaltmaya devam etmişken, bugün artık bu bilinçte olan halkların bu salgın sonrasına ilişkin e, tasavvuru, dünya tasavvuru, kapitalizmin kendisini daha önce yaptığı gibi yeniden yenilemesine ve başka bir formülle var etmesine mi sebep olur? Yoksa insanların artık gözü açılır ve bu komediye bir son mu verirler?
Şimdi şöyle tabii, iki dönem arasında karşılaştırırken yani tekil, yani tepkilerin tek olduğunda düşünmeyelim. Yani herkes böyle bir kadercilik, işte din, Tanrı'dan geldi vesaire gibi bir yorumla bu işi kapatmıyor açıkçası. Örneğin Hindistan'da, İsviçre'de, İsveç'te o dönemde yaygın bir şekilde grevler yaşanıyor bu, bu şeye karşı. Yani devletin buradaki rolünü vurgulayan grevler yaşanıyor. Çünkü dönem aynı zamanda bin dokuz yüz on yedi sonrasında. Yani Rus devrimi, Bolşevik devrimi yaşanmış ve ardından dünyaya büyük bir etkisi yaşanmış. Yani dünya devrimi bekleniyor bir yandan da on sekiz dendiğinde Rusya'da gerçekleşen devrimin Almanya'ya ve oradan Avrupa'ya yayılarak sosyalist bir dünyanın kuruluşunu, işte savaş öncesindeki internasyonalist bakış üzerinden gidersek yaratabilecek bir hamlenin yaşanacağı söyleniyor. İşte Almanya'da, İtalya'da kısmen başarıya ulaşacak. Fransa'da, İngiltere'de yoğun bir şekilde grev dalgasına yol açacak. Ve bunların her birine aslında bir ölçüde de bu etkide bulunacak. Yani bu grip, İspanyol salgını Bu şeylere de, devletin buradaki yetersizliklerine de e, vurgu yapan bir yerde olacak ama başat olmayacak. Başat olan şey e, işte savaştaki bu insanların neden öldüğünü sorgulaması ve ardından iktidarları bundan sorumlu tutmasıyla başlayan e, sosyalist bir yeniden kuruluşun e, gerekliliğine dair ayaklanmalar olacak. Ama mesela İsveç'teki, İsveç, İsveç veya İsviçre tam hatırlamıyorum şu anda, e, tam da bu işte devletin sağlık politikalarının yeterli olmamasından kaynaklı. Yani yeterli bir düzeyde almadığı için geniş bir e, grev dalgası e, başlayacak. Hindistan'da ise çok daha e, farklı bir boyutu var. Çünkü Hindistan bu gripten, e, bu salgından en çok etkilenen ülke. Şimdi daha yeni yeni Hindistan e, bugünlerde e, salgınla karşı karşıya oluyor ve önlemlerini almaya başlıyor. Nasıl olacak bilmiyoruz çünkü yani çok yaygın ve yani, evet ve hijyenik koşulların çok da iyi olmadığı bir e, coğrafya.
Bir buçuk milyar insan.
E, yani genel evet.
Daha bunun Pakistan'ı var.
Ee, ve e, aynı şekilde İspanyol gribi salgınından en çok etkilenen ülke e, Hindistan. Yani on yedi milyon kişi ölecek sadece Hindistan. Ee, ve oradaki mesele de tabii şöyle bir durum var. E, o dönemde Hindistan İngiliz sömürgesi. E, ve İngiliz sömürge güçleri hem geleneksel olarak, yani bugün insanların yaşlılara yaptığı gibi, hani yaşlıları sanki bir, e, bu gripin yayılmasında sorumlu tutarmış gibi, oradaki hijyenik şartları, biraz oryantalizm, biraz işte Hint toplumlarına doğru o bakışın e, sebebiyle e, boş verecekler. Daha doğrusu önlem almayacaklar. Kendi ülkelerinde al.
Ölen ölsün diyecekler yani.
Evet, evet. E, ve bu e, bin dokuz yüz on dokuzda mesela e, büyük bir sokağa çıkma yasağı, olağanüstü hal ilanına doğru götürecek Hindistan'ı ve orada e, işte çatışmalı, ölümlü e, bir e, süreci başlatacak. Ve bu aynı zamanda Hindistan bağımsızlığının başlangıcı olarak da e, tarif ediliyor.
Hmm.
E, bunu doğrudan tabii e, yığılarak ilerleyen bir etkisi var. Yani sömürgeciliğin, İngiltere'nin Hindistan'daki konumunun vesaire bir etkisi var ama bir yandan da İspanyol gribi oraya doğrudan bir etkide de bulunuyor. Yani e, işte bu sürecin hızlanmasına belki de etkide bulunuyor. E, sömürgeci merkezin e, yeterli önlemi almaması e, gerekçesiyle. O yüzden yalnızca şeyleri sınırlandırmayalım. Örneğin bazı yerlerde e, antisemitizm hortlayacak tekrar. E, çünkü bu a, şeyi e, salgını Yahudilerin çıkardığı e, söylenecek ve bazı yerlerde Yahudi katliamı e, yaşanacak buna ilişkin. E, yani o yüzden insanların verdiği tepkiler, e, yani bir suçlu, bir günah keçisi arama hali de bugünküne benzer bir şekilde. Yani nasıl ki çok
O kadar çok benziyor ki anlattıkların aslında. Yani bugün ha, şu anda şu anda birileri e, bunu bir biyolojik silah olarak Çinlilerin çıkarttığını söyleyerek bir çeşit antisemitizm, bir çeşit ırkçılık yapıyorlar aslında bakarsan. Diğer taraf
aynı şey bu hani e, Trump'ın sürekli olarak bunu bir Çin gribi, Çin mikrobu,
Çin virüsü, Çin virüsü deyip durmasının tam olarak karşılığı bu aslında bakarsan.
İspanyol, evet, İspanyol grip olarak
Diğer taraftan Diğer taraftan birileri aynı on sekizinci yüzyılda olduğu gibi e, hani bunun Tanrı'dan gelen bir e, uyarı olduğunu muhtemelen bir yerlerde konuşuyor bugün. E, yine benzer şekilde bir takım ülkelerde bunun e, kamunun sorumluluğu olduğunu ve kamunun sorumluluğunu yerine getirmediği için greve gitmemiz gerektiğini konuşuyoruz büyük ihtimalle.
Tabii.
E, e, aradan yüz yıl geçti. Yani çok fazla bir şey değişmemiş gibi gözüküyor. Acaba buna o zaman e, trajedi değil de komedi diyebilir miyiz?
E, komedi haline getirmemek, daha doğrusu bu eski trajediden e, bir sonuç çıkararak ona müdahil olabilmek e, insanların elinde. Yani daha doğrusu hani bu neden hatırlanmıyor e, kısmı e, aslında bahsettiğimiz gibi bu işte bireysellikle ve bunun kolektif hale getirilmesiyle ilişkili. Eğer bir tarihsel vakayı bireysel olmaktan çıkarıp kolektif bir e, mücadele denebilir, bir e, müdahale denebilir haline getirdiğiniz zaman, o süreci bununla ilişkilendirdiğiniz zaman daha hatırlanabilir, daha e, e, gelecekteki insanlar açısından örnek alınabilir bir hale sokarsınız. Eğer bireysel bir e, çabayla bunu çözmeye çalışırsanız e, yitip gitmesine, e, örnek alınmasını da engellemiş olursunuz. O yüzden belki de Fransız e, bu şey e, İspanyol gribinden e, alınabilecek olan en büyük ders bu. Yani bunu e, nasıl ki unutuldu bir yüzyıl boyunca neredeyse ve tekrar hatırlanıyor. E, ona benzer bir şekilde unutulmamasını sağlamak için bunun kolektif bir e, süreç olmasını tekrar sağlamak gerekiyor. Ne zaman, ne kadar ki e, bu bir işte kolektif talepler, işte sağlıka, sağlığa e, ücretsiz ve e, iyi bir şekilde erişim hakkının e, talep edilmesi ve bunun yaygın bir şekilde e, sağlanması için devletlere baskı yapılması düzeyinde gelişirse o kadar e, komedi olmaktan e, çıkacaktır.
Hocam çok teşekkür ederim. E, tarihi sıkıcı bulduğunu söyleyenlere ya da tarihin geçmişte bir günlerde yaşanmış bir şey olduğunu ve bugün onu ilgilendirmediğini söyleyenlere cevap niteliğinde bir program oldu. E, çok teşekkürler. E, önümüzdeki haftalarda seninle tekrar görüşmek isteyeceğim. E, umarım beni kırmaz, e, bizi izleyenleri üzmezsin.
Görüşürüz. E, zaten evdeyiz, her zaman buradayız, bekleriz.
Görüşmek üzere.